11.2 gram demir katısı oksitlenerek demir 3 oksit katısını oluştururken normal koşulda kaç litre oksijen gazıyla tepkimeye girmiştir? Hemen denklemi denkleştirerek yazıyoruz. Demir artı oksijen gazı demir 3 oksit elde edilmiş. Burada iki tane demir olduğu için 2 yazıyoruz. Oksijen sayısı 3 olsun diye şuraya 3 bölü 2 yazalım. 11.2 gram mole çeviriyoruz. 11.2 bölü mol kütlemiz 56 olduğundan 0.2 mol gelir. O zaman demir 0.2 mol ise hemen oksijene geçiş yapabiliriz. 2'ye 0.2 ise 1.5'a 0.15 mol yazarız. Bunu da hacme çevirelim. 0.15 eşittir V bölü 22,4'ten çarpımları yaparsak V değerimiz eşittir 3.36 litre sonucunu bulmuş oluyoruz. Yani cevabımız B şıkkı.